Hem gerilimi hem de nostaljiyi aynı anda yaşatan bu filmle alakalı söyleyeceğimiz bazı şeyler var. Spoilersız bir video olacağı için filmin içeriğiyle alakalı söyleyeceğim şeyler kısıtlı olsa da en azından bu filme gitme konusunda ikilemde kalanlar için aydınlatıcı bir video olacağını düşünüyorum. Film her şeyden önce akıcı ve sürükleyiciydi. Filmin süresi iki saate yakındı ki bu korku filmlerinin genelinden daha uzun bir süre. Buna rağmen salondan çıkarken yüzümü yıkayıp kendime gelmeye çalıştığım birçok filmin aksine zamanın nasıl geçtiğini anlamadığım bir film oldu. Ara sahneleri aksiyonun önüne geçip filmi mahvetmemiş. Yapmacık diyalog ve ergen aşk sahneleri de neredeyse hiç yoktu. Senaristleri bu konuda klişe tuzaklarına düşmedikleri için tebrik etmek gerekiyor. Fragmanda da gördüğünüz üzere Sidney, Dewey ve Gale gibi dört çığlık filminde de yer alan karakterler bu filmde de karşımıza çıkıyor. Film oldukça kanlı. Hatta gore demek mümkün. Hassas mideler için zorlayıcı bazı sahneler var. Uyarmış olayım. Önceki çığlık ve korku filmlerine bolca gönderme var. Sıkı bir korku filmi izleyicisiyseniz bunları çözerken zevk alacağınızı garanti edebilirim. Bu açıdan önceki çığlık filmlerine göz atmanızda yarar var. Üstad Wes Craven'ın mirasını V H S filminin yönetmenleri Matt Bettinelli-Olpin ve Tyler Gillett üstlenmiş. Bu korku klasiğinin liyakat usulüne uygun bir şekilde korku yönetmenlerine verilmiş olması beni mutlu etti. Bu arada V H S filminin de listeye dahil olduğu en iyi on buluntu korku filmi videomuzu izlemek isterseniz karta tıklayabilirsiniz. Şimdiye kadar anlattığım kısım filme dair beğendiğim, olumlu baktığım yerlerdi. Spoiler vermeden beğenmediğim birkaç yerde söylemek zorundayım. Ara sahnelerin aksiyonun önüne geçmediğini söylemiştim. Fakat sinemada ara sahneler karakterlere derinlik katmak ve seyircinin karakterle empati kurmasını sağlamak için kullanılır. Çığlık beşte hiç böyle bir zahmete girilmemiş. Diyaloglarında yine zayıf olduğunu söyleyebilirim. Sam Carpenter rolü için seçilen Melissa Barrera'nın da oyunculuk namına hiçbir şey yapmadığını söylemek mümkün. Yüzündeki bütün kas grupları alınmış olacak ki bütün duygular yüzünde aynı ifadeyle beliriyor. Eski karakterlerin üzerine çok fazla düşmediler. Aslında bunu bir yerde anlamak mümkün. Filmde de bahsedildiği üzere bu film son zamanlarda örneğini sıkça gördüğümüz bir requel. Sonuç olarak Ghostface'i yıllar sonra yeniden görmek en azından beni sevindirdi. İkilemde kalanlar veya hangi filme gideceğine karar veremeyenler varsa Çığlık beşi izleyebilirler. Korku tutkunlarına kesinlikle öneriyorum. Filmin detaylı incelemesini de bir süre sonra yayınlamış olacağız. Bu inceleme hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.